Merhaba arkadaşlar, ben Beytu. Bugün sizlere Entity üç yüz üç saçmalığı ya da gerçek olan bir şeyin ne olduğunu anlatacağım.
Yo. Aha. Ye. Sen de ya la. Ye oğlum. Kaçak Elektrik Records. M C Sarı Tuvalet Terliği.
Bilindiği kadarıyla Entity üç yüz üç bir creepypasta karakteridir.
Fit Çay Kaşığı. Sene Kısa iki bin bir.
Creepypasta okuyanlar bilir veya izleyenler.
Yo.
Filmin ne olduğunu bilmiyorum ama ben okuyorum. Bazı wikilerde New Herobrine yani yeni Herobrine diye geçiyor.
Dünya fani, ölüm ani. Bir kere versen ne olur yani.
Oyundaki bütün moblardan güçlü olacağı iddia ediliyor. Herobrine, Ender Dragon, Wither'dan bile.
Dünya malı, dünyada hani.
Bir dahaki sürümde çıkacağı belirtiliyor. Bu da bir efsane olabilir.
Sadece bir kere yani.
Herobrine bu da henüz kanıtlanmasa da, varlığı henüz kanıtlanmasa da ona dair birkaç fotoğraf buldum.
Sen beni bilemedin, amacına gelemedin, yamacına varamadın, her şeyi yaktın.
Göstereceğim az sonra. Denildiğine göre bilgisayarı çökertip blue screen veriyormuş.
Musluğu açtım, tıpasını taktım, döndüm bir baktın canımı yaktın.
Fakat bu kesin bilgi değil.
Vurdum jileti, kanlar aktı.
Ben bunu bir yerde duymuştum.
Kankam dedi ne yapıyorsun sersem?
Şimdi fotoğraflarına bakalım.
Kanka dedim bana bir kere versen pardon pampa, kuzenim yazmış.
Burada Entity üç yüz üçün kafası ve ismi duruyor. Bu skin olacağı söyleniyor.
Dünya fani, ölüm ani.
Bu da bir kara kalem çizimi.
Bir kere versen ne olur yani.
Burada da Entity üç yüz üçün görüldüğü iddia ediliyor.
Dünya malı, dünyada hani.
Herobrine'den daha güçlü olacakmış.
Sadece bir kere yani.
Bu da normal çizim. Pixel art çizimi.
Bakkala verdiğin o günden beri oldum tam bir serseri, alt tire otuz yedi yo.
Benim bildiğim bilgiler bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni bilgiler edinirsem videosunu çekip koyacağım.
Her gece vuruyoruz burunu duvara. Buradan selam amcaoğluna.
Kendinize iyi bakın. Ben Uzaya Gidemiyorum Uzaylı Beytullah Kaya.
Sen parfüm, ben hat buharı.
Hadi görüşürüz.
Yo.